Roma fethedilecek. Buradan mesaj veriyoruz Papa'ya ve civarına. Bir gün Roma'da fethedilecek inşallah. Bu müjde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarafından verilmiş. Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh'dan rivayet. Câe raculun ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam peygamberimize geldi. Fekal ya Resulallah etüftehul Konstantiniyetu evvelen em Rumiye? İstanbul mu önce fethedilecek, Roma mı? Bel tüftehu medinetü Hirakle evvelen. Bilakis Heraklius'un şehri önce fethedilecek. Elhamdülillah İstanbul fethedildi ve Roma'da fethedilecek. Ancak önce o fetih ruhuna ihtiyaç var. Sonra o fetih komutanına ihtiyaç var. Sonra o fetih ordusuna ihtiyaç var. Yani İslam'ı aziz bilen, ben Müslümanım arkadaş diyecek gençlere ihtiyaç var. Bu şuur olduğu zaman yeryüzünde bugün olduğu gibi kan akmayacak. Yeryüzünde akan kanı ancak Müslümanlar durdurabilir.